Ben Dilek Doğru Söyler, A D T V'desiniz efendim. Nisan ayı öne çıkan haberler ile karşınızdayız. Gün gün artan vaka sayıları bizleri yeni önlemlerle karşı karşıya bıraktı. Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamaya göre otuz büyükşehir ve Zonguldak ilimiz giriş çıkışlara kapatıldı ve hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yine bu illerimizde yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız için genel sokağa çıkma yasağı ilan edildi. UEFA Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi maçlarını askıya aldı. Güreş turnuvaları ertelendi. Sağlık Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın almış olduğu karar ile online ortamda ücretsiz maske temini yapılacağı duyuruldu. Türkiye otuz dört farklı ülkeye tıbbi ekipman, maske, dezenfektan yardımında bulunduğunu açıkladı. En çok yardım yapan üçüncü ülke olduğunu söyledi. Rusya aşı çalışmalarında hayvan testlerinin yapıldığını açıkladı. Koronavirüs ile alakalı bir programa katılan Mehmet Çilingiroğlu, sözümü kesiyorsunuz, Türkiye ile alakan yok, Amerika'dan konuşuyorsun diye bir şey söylenemez diyerek programı terk etti. Ve son olarak YÖK'ün yaptığı açıklamaya göre Y K S sınavı yirmi yirmi bir Haziran'dan yirmi beş yirmi altı Temmuz'a ertelendi. Öğrencilerimizi mağdur etmeyeceğiz diyerek on ikinci sınıfın birinci dönem konularından sorumlu oldukları açıklandı. Buna göre öğrencilerimiz türev, integral gibi konulardan sorumlu olmayacak. Bir haber bültenimizin daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın efendim.
Atladı ya.
Böyle ışıklarda başka bir araba merhaba merhaba dedi. Demesin demesin. Dedi valla. Bizim arabada tamponları hemen yelkenleri suya indirmesin mi? İndirmesin lan, niye indiriyor?
Tamam tamam. Tamam canım ha. Cana geleceğine mala gelsin değil mi?
Om. Okul yok, sınav yok, korona var. Om.
Aynen aynen. Şimdi bazen tekil bazen karşılıklı konuşuyoruz yani. Ben de lafı da alıp oradan oraya getiriyorum tabii. Sonra hasta da bana sordu haliyle. Nereden yapıyorsun, nereye geçeceğim stajda falan diye. Şimdi intern deyince o da bir böyle şaşırdı tabii. Ben bu hasta bunu görsün istedim. Ben bu hasta bunu görsün istedim. Hasta için yani. Tabii ondan sonra da hastayla konuşmaya başladık. Neden burada çalışıyorsunuz bu Covid zamanında filan diye. Yani ilk başta aslında çıktık biz yola. Ondan sonra bir telefon geldi. İnterncüm geri dönmeniz gerekiyor. İntern arkadaşlarım evinde. Ben hastanedeyim. En ön cephedeyim. En ön cephede. İnsanlar eldivenle dışarı çıktığı zaman da ben Covid'le muayene ediyordum insanları. Şimdi bana deniliyor ki interncüm senin seneye garanti bir mesleğin var. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ya benim canım geçen arkadaşlarım doğum gününe gitmek istedi. Gidemedim ya. Ya benim canım geçen pasta yemek istedi. Gidemedim ya. Yani kusura bakmayın ama ben böyle köklü hastanenin nasıl kalayım ya? Ne iş yapıyorum ben? Hemşire hanım siz söyleyin. Ne iş yapıyorum ben? Adam kurtarıyorum. Benim aylık maaşım yedi yüz lira ya. yedi yüz küsür lira benim maaşım. Ne yapıyorum ben? Adam kurtarıyorum, adam. Git kendi kankasını kendine al lan. Burada benim internüme yapılan şov nedir kardeşim? Ne yapıyorsunuz siz ya? Benim internümün bilgisi kutu kola gibidir. Sakın ha benim internümü karşınıza almak gafletine düşmeyin. Sakın. Sakın öyle bir hata yapmayın. Benim internüm Covid'le uğraşırken başkaları TUS çalıştı. Sonra diyorlar neden bu fakülte TUS'ta sonuncu? Patlamaya hazırım. TUS kapıya dayandı. Her gece yeminler ediyorum, her gece. Bitecek. Bu TUS bitecek. Herkes uzmanlığını kazanacak. Herkes hakkını, haddini bilecek.
Yaşıyorsun diye bir şey söylenemez diyerek programı terk etti. Ve son olarak YÖK'ün yaptığı açıklamaya göre Y K S sınavı yirmi yirmi bir Haziran'dan yirmi beş yirmi altı Temmuz'a ertelendi. Öğrencilerimizi mağdur etmeyeceğiz diyerek on ikinci sınıfın birinci dönem konularından sorumlu oldukları açıklandı. Buna göre öğrencilerimiz türev, integral gibi konulardan sorumlu olmayacaklar. Bir
Ya evet duydum. Ben sana sayayım konuları o zaman. A Y T matematikte limit, türev, integral, analitik geometri yok. Düşünebiliyor musun? Hiçbirisi yok. Ya zaten geçen seneki sınava baktığında kırk sorunun yirmisi buydu. Ne soracaklar şimdi ya? on beş tane trigonometri mi soracaklar soru sayısını tutturmak için?
Of bilmiyorum. Düşünsene bir fonksiyon sorusu daha kıymetli oldu. Ya zaten T Y T'de de fonksiyon çözüyorsun. Geri dönüyorsun A Y T'de de fonksiyon çözüyorsun. Şaka gibi. Problem falan sorarlar herhalde artık. Bilmiyorum, benim çok moralimi bozdu bu durum ya. altı aydır limit türev çözüyorsun. Sonra pat. Konular kalktı. Sebep de Çin'in biri yarasa yedi yani. Bir hastalık çıktı. Hayatımız kaydı ya. Sen niye bu kadar rahatsın? Hiç mi çalışmadın? Bayağı iyiymiş ya. Ben de rehberlikçiyle konuştum bugün. Ya orta öğretim başarı puanı daha önemli olur diyor. İşte sıralamalar oynar muhtemelen diyor. bir iki bin falan kayabilir diyor. Ya şu ana kadar çalışmayanlar bu saatten sonra büyük konular çıktığı için daha fazla çalışırmış. İşte daha kolay. Sen avantajlısın. En azından altı ay gezdin tozdun. Şimdi de ders çalışıp kurtarabilirsin. Öyle yani. Artık A Y T'nin de belirleyiciliği azaldı diyor hoca. Yani bilmiyorum ya. Çok sıkıntı. Tıp kazanmak için mezuna bıraktık. Barajı geçemeden kalacağım resmen ya. Ya gülme. Anladım. Boş ver ya, yok yok. Sıkmıyorum canımı da işte. Emeğimiz boşa gitti resmen. Bir sürü kitap çözdüm. Bu kadar zaman yani. Şimdi resmen hiçbir anlamı kalmadı. Benim bütün emeğim çöp oldu ya. Boşa mı çalıştım ben bu kadar zaman? Düşünsene ya. Ben de kime neyi anlatıyorum. Neyse boş ver ya. Hadi görüşürüz. Ben bir şey yapacağım. Yok yok. Sıkıntı yok ya, görüşürüz. Sonuçta sağlık sorunu. Bye.